Pençe Kılıç operasyonunun açılımını konuşacağız. Biraz da genişçe konuşacağız ki özellikle temelden bazı bilgi noksanlıkları bugün insanlarımızın, kimi insanımızın, vatandaşımızın da durumu farklı değerlendirmesini getirebiliyor. O yüzden bazı açılardan temeline de değineceğimiz bir video olacak. Yani orada bundan 100 yıl önce, 120 yıl önce güllük gülistanlık insanlar yaşarken bugün niye bu hale geldi? Orada ne oluyor? Bunu net olarak konuşacağız. Türk Silahlı Kuvvetleri hem Irak hem Suriye. Dolayısıyla şöyle bir ölçtüğümüz zaman 1000 küsür kilometrelik bir alanda hava operasyonuna başladı. Aynı zamanda karayla da desteklenmeye başlandı ve desteklenecek. Yani hem havadan hem karadan bir operasyonu yürütüyor Türk devleti. Irak'ta 140 kilometre derinlikte, Suriye'de 20 kilometre derinlikte bir operasyon bu. Biraz daha genişleyebilir belki Suriye'de. Özellikle orada Rus hava sahası diye nitelendirilen bölgede de Rusya'nın tamamen kendini çekip bize alanı bıraktığı bir durumu izliyoruz. Değerli dostlarım, o günden bu yana ya açıklamalara göre şimdi bunları notlarımdan okuyacağım izin verirseniz. 45 tane şeyde Irak tarafında, 44 tane de Suriye tarafında olmak üzere 89 hedef imha edildi. Bu 89 hedef dediğimiz yerler tamamı terörist kampları ve terörist öbeklenmeleri değerli dostlarım. Bu terör yuvaları imha edildi ve 441 terörist öldürüldü bu çalışmada. Şimdi burada bunun bir terör yanı elbette var. Yani terörist orada konuşlanıyor, orada palazlanıyor, oradan Türkiye'ye giriş çıkışlar yapıyor. Ve işte zaten Türkiye'de zaman zaman o devamlılık gösteren işte PKK, PYD, YPG terörizmi buradan kaynak alıyor. Bir de biliyorsunuz geçen hafta İstiklal Caddesi'nde patlatılan özel simgelerle bizlere bir şeyler sözde anlatan, bunu da işte tam da pagana yakışır şekilde daha önceki yayınlarda da söylemiştik ki adam gibi değil de pagan gibi maalesef bomba koyarak, sivil insanları parçalayarak anlatan, aslında bu yönüyle dünyaya ben vahşiyim, ben insanı temsil etmiyorum, ben pagan tarafı temsil ediyorum, ben hayvani tarafı temsil ediyorum diye bağıran bir batı var. Ama maalesef işte zihinler yıkandıktan sonra, beyinler yıkandıktan sonra ne yapsanız ne söyleseniz boş. Nitekim bu operasyon sırasında ve devamında da işte HDP'nin Avrupa kanadı ama HDP'nin kendi içerideki tarafı da tabii işte onlara bağlı kaç tane? 12 tane baro. Ondan sonra işte barış istiyoruz efendim, savaş yanlış, buraya Türkiye'nin operasyon yapması yanlış diye açıklamalar yapıyorlar. Çünkü hala teröriste terörist diyemeyenler bunlar değerli dostlar. Şimdi dedim ya, çok yönüyle değerlendireceğiz bu operasyonu. Bir kere operasyonla ilgili Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları var ve zaten yolda uçaktayken operasyon emrini verdiği ne dair görüntüler de yayınlandı. Ayrıca da çok önemli bir şeyi söyledi mesela. Operasyon öncesi Biden'ı da Putin'i de aramadım dedi. Yani burada işte devletimiz çeşitli simgelerle, çeşitli duruşlarla, çeşitli yaptığı işlerle veya söyledikleriyle tabii ki Cumhurbaşkanımız üzerinden, yani bu devleti temsil eden devletin lideri ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne Başkomutanı hasebiyle onun sözleri üzerinden devletimiz kendini anlatıyor. Ve aslında burada devletimiz ne diyor? Biz artık bağımsız, tam bağımsızlığına doğru giden Amerika'yı, Rusya'yı veya herhangi bir devleti dinleyerek onlardan icazet alarak hareket eden değil, tamamen kendi hesapları, kitapları neyse ona göre hareket eden bir devletiz diyor. Bu çok önemli bence. Tabii bir de bunların Antep'e, Karkamış'a attıkları füze önemli. Orada 3 vatandaşımızı kaybettik. Bunlardan bir tanesi CHP milletvekilinin de yeğeni. Hepsine ve tabii o milletvekilimizin de ailesine ve diğer ölenlerin ailelerine Allah'tan sabır diliyorum ve ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Millete sabır diliyorum maalesef ama bakın bu yapılan operasyonu bile bir kirli operasyon gibi değerlendiren, Türk devleti sanki durup dururken gitmiş de birilerini öldürüyormuş gibi değerlendiren insanlar bu ülkede hala yaşıyorlar maalesef. Yani insanız diyebiliyorlar maalesef. Bakın geçen günden anlattık. Ondan öncesindeki defalarca anlattık bir sürü şeyi. Aynı bugün yine bir gazetede gördüm. Şebnem Korur Fincancı'ya Türk Tabipler Birliği efendim mektuplarınızı ulaştırıyoruz, desteklerinizi ulaştırıyoruz demiş. Bakın açıkça Türk Tabipler Birliği artık terörizmi destekliyor. Bunu net olarak ortaya koyuyor. Şimdi birileri şu cümleyi duyduğunda zannediyor ki biz bir karşıt taraf olarak işte Türk Tabipler Birliği'nde karşımızda görüyoruz ve ona hakaret ediyoruz, ona saldırıyoruz, işte ona kötü sözler söylüyoruz. Öyle zannediyor maalesef. Hayır, tabii ki öyle değiliz. Yani biz adam gibi adamız Allah'a çok şükür. Bir takım yaptığımız araştırma, bir takım olan bitenin üzerine gerçekten tespit yapıyoruz.
Şebnem Korur Fincancı bir terörist yatakçısıdır. Çok net olarak bunu söylüyorum. Söylüyorum yani bunu hani mahkemenin olması, sonuçlanması vesaire, evet tabii ki önemlidir. Zaten sonuçlandığında bütün suçlarıyla birlikte ne yapmışsa anlatacağız burada. Ama bu söylediğim tarafı biz biliyoruz zaten. Bakın ortaya çıkan şeyleri anlattık değil mi? Yani bir kadın olacak. Bakın sayacağım şimdi birkaç tane. Türk Tabipler Birliği'nin başında olacak. Ama hayatı boyunca Türk Tabipler Birliği'nin başında Türk var ya, Türkiye dair hiçbir şeyi korumuş, savunmuş olmayacak. Hep Türk'ü yıkmaya çalışan, Türk'ü hem de ne diyelim bel altı vurarak yıkmaya çalışan, terörizmle, şiddetle Türk bu açıdan çok dikkatli olmasına rağmen buradan yıkmaya çalışanlara yardım yataklık edecek bir kadın düşünün. Türk Tabipler Birliği'nin başında olacak ve tebabet, tabiplik, tıpla ilgili bu ülkeye kazandırdığı hiçbir şey olmayacak bunun. Hiç esamesi bile okunmayacak. Yani böyle bir şey yine ufacık bahsi bile geçmeyecek. Ondan sonra bu birlik parası nereden geldiği bilinmez bir şekilde sözde bir kafasından Kürt sorunu icat edecek ki aynen Avrupa'nın, Batı'nın icat ettiği gibi, aslında Türkiye'de yokken varmış gibi hep söylediği gibi bir şey icat edecek. Buna yönelik de sözde barış çözümlemesi anlamında işte dünyanın en büyük gazetelerine ilanlar verecek. Yani tebabetle hiç alakası olmayan bir şey değil mi? Yani bunu eğer böyle bir şey varsa da bunu yapabilecek çeşitli dernekler, birlikler var. Yani bunu doğru kabul ediyorsa diyelim. Türk Tabipler Birliği'nin bahsettiğimiz konuyla ne gibi bir ilişkisi var ki? Yok. Ama yine bu kadın nezdinde Türk Tabipler Birliği'ni mesela sözde soykırımı savunurken görebiliyoruz. Çok acı bir şey bu. Yani dünyadaki herkes Türk'ün bin yıllar boyu bir soykırım, katliam yapmadığını bilir. Türk'ün varoluş sebebi, Türk devletinin kuruluş sebebi, varoluş sebebi bu katliamları, soykırımları önlemek, katliam, soykırım yapanların yönetiminden insanoğlunu kurtarmaktır. Bu işin teorik açılımı ama pratikte de gerçekten bunun karşılığını bulamazsınız dünyanın hiçbir zaman, hiçbir yerinde. Nitekim burada bu kadının sözde soykırım diye bahsettiği şeyden artık en son dönem eski Ermenistan başbakanları, liderleri, çeşitli oradaki Ermenilerin değer verdiği insanlar bile çok açıkça böyle bir şeyin olmadığını, böyle bir soykırımın olmadığını söylüyor. Hatta bir Ermenistan Başbakanı tam tersine orada Ermenilerin bir tür Türk soykırımı yaptığını söylüyor. Rakamlar bunu söylüyor, belgeler bunu söylüyor. Ve Türk devleti yıllardır arşivlerini açıyor. Diyor ki her şey orada var. Gelsin tarihçiler burada yapsın çalışma ve sonuçlarını açıklasın. Bu arkadaşlar hani benzerini Atatürk konusunda da yapıyorlar ya, arşivler bir açılsın göreceğiz. Halbuki bütün arşivler açık.
Yani sürekli işte böyle bir yalanla ondan sonra Türk devletleri bir şey, Türk devletinin bir soykırımı yaptığı, ona dair bir şeyleri de sakladığı yalanıyla devam ediyor. Bakın yine bölgeyle ilgili olduğu için söylüyorum. Bu Şebnem Korur Fincancı en son içeriye neden girdi? TSK'yı kimyasal silah kullanmakla itham etti. Sonra da öyle bir şey ki sonra da diyor ki ben öyle mi demişim ki? Yani demediğini de söylüyor. Yani dinlediğimiz, gözümüzle gördüğümüz şeyi demediğini de iddia eden birisi aynı zamanda bu kadın. Ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni bununla itham etmek. Yahu orada tam da o bölgede bundan yıllar önce, 30 yıl önce, 30 yıldan fazla oldu. Yok, 30 yıl önce tabii. Tam 30 yıl önce nedir onun adı? Kimyasal silah kullanıldı da oradaki halkları Türkiye sahiplendi. Onlara ev sahipliği yaptı. Onları konuk etti Türkiye. Yine tarihinde böyle bir iz olmayan bir devlete böyle izler, çamurların izlerini düşürmeye çalışıyorlar maalesef. Bakın aynı kadro. O kadın yine Şebnem Korur Fincancı ne yapmıştı? Bu Barış için Akademisyenler bildirisine imza atmıştı. Şimdi oradaki akademisyenlere bu kadar şeyi büyütelim ve dünkü baro, bugünkü barolara da 12 baronun da açıklaması var. Onlara da soralım biz. Yani siz gerçekten gönlünüzle Türk devletinin terörizme müdahale hakkının olmadığına mı inanıyorsunuz? Sizler terörist diyemediğiniz adamların gelip çoluk çocuk öldürmesine hiç mi vicdanınız rahatsız olmuyor sizin? Onların çoluk çocuk öldürmesi karşılığında siz onları terörist diye anmıyorsunuz bile. Hatta o bombalama olayından sonra sözde bir dengeden bahseden ve bu terörizmin adını koyamayan, o bombalama eyleminden sonra sözde barışçıl bir açıklama yaparken bahsi geçen örgütün ismini anamayan işte bir sözde genel başkan da zaten sizinle aynı eğilimde. Yani sizlerin vicdanında mı problem var, aklında mı problem var? Bence vicdanınızda problem var çünkü aklı başında hiç kimse oturduğumuzda siz de işte bir şeyleri yönettiğinize göre birazcık aklınız var demektir bu. Oturduğumuzda siz de eminim ki somut, rasyonel anlamda bunları söylemiyorsunuzdur. Yani sadece toplum önünde o vicdanınızın problemli olması ve vicdanınıza yapılan bir takım destekler diyelim, sizleri bir takım kariyerler üzerinde yürütenlere borcunuzdan dolayı bunları söylüyorsunuz ama yani aklen sizin de bunları kabul ettiğinizi zannetmiyorum. Şimdi bakın niye buralardan girdim? Değerli dostlarım, bu aynı ekip mesela Suriye ve Irak'taki durumların müsebbibi olarak bile Türkiye'yi gösterdiği yıllarca hala bile gösteriyor.
Halbuki orası Türk devletine bağlıyken o bölge, birkaç şeyi hemen hatırlatalım yine herkese, barış içinde yaşıyordu. Orada farklı insanlar, gerçekten de çok farklı, çok renkli bir yerdir. Yakın Doğu ve Mezopotamya özellikle. Orada Hristiyanlar var, Museviler var, Müslümanlar var, Ezidiler var. Çok çeşitli halklar var. Ondan sonra Zerdüştler var. Çok çeşitli halklar var ve bu halklar barış içinde yaşıyorlardı. Batı oraya gelene kadar. Peki bu vatandaşların Türkiye'ye karşı yan yana durdukları Batı oraya ne diye geldi, nasıl geldi? Bir damla petrol, bir damla kandan değerlidir diyerek geldi. Bakın bunu açıkça söyledi. Ama işte bunlar biliyorsunuz dünyanın son yüzyıldaki en büyük diktatörü, en kanlı katili bir kadın öldüğünde işte minnoş nine ölmüş gibi yapıp eline bugüne kadar siyasi hayatı ya da kendi özel hayatında yaşatılan problemlere rağmen bu devletin içine sızmış unsurların her kesime yaşattığı gibi kendisine de yaşattığı problemlere rağmen eline hiç taş, sopa, silah almamış. Hep derneği kapatılmış, dernek kurmuş, partisi kapatılmış, parti kurmuş ve her geldiği noktaya seçimle, halkın oyuyla gelmiş bir cumhurbaşkanı da diktatör dedi bunlar. İşte bu diktatör diyenlere baktık. Bunlar bir kardeşin askerlik problemi dolayısıyla dağdaki terörist kardeş aşağıya indi, yer değiştirdiler. Genel başkan değiştirdiler böyle. Bakın ama Cumhurbaşkanımıza, seçilmiş insana diktatör dediler ve demeye devam ediyorlar.